Bilal-i Habeşi ile onun efendisi olan Ümeyye bin Halef'in arasında geçen bir konuşma var. Asıl özgürlüğün ve köleliğin ne olduğunu anlatan bir konuşma bu. Ümeyye bin Halef, Bilal-i Habeşi'nin Hz. Muhammed'in peygamberliğini kabul ettiğini öğrendiğinde onu zindana atıyor. Ellerini kelepçeliyor, ayaklarına pranga vuruyor. Dolayısıyla özgürlüğünü elinden alıyor. Ama bir gün Ümeyye bin Halef Bilal-i Habeşi'nin yanına geliyor ve ona özgürlük teklif ediyor. Diyor ki eğer Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu inkar edersen, ona inanmaktan vazgeçersen sana özgürlüğünü vereceğim. Yani ellerini çözeceğim, prangalardan seni kurtaracağım diye vaatlerde bulunuyor. Ama Bilal Habeşi'nin ona vermiş olduğu cevap aslında özgürlüğün ne olduğunu bize anlatan bir cevap. Diyor ki benim için asıl özgürlük ellerime vurduğun zincirlerden, ayaklarıma vurduğun prangalardan kurtulmak değildir. Asıl benim için özgürlük yüreğime, kalbime vurulan prangalardan kurtulmaktır. Ben sana kul olmaktan, sana köle olmaktan kurtulduğumda, yani korkularımdan kurtulduğumda aslında özgürlüğüme kavuşmuş oldum. Ellerine vurulan zincirlerden ve ayaklarına vurulan prangalardan kurtulabilme imkanına da sahip olmuş oluyor.